Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizinin çekimleri Yalı'da da devam ediyor. İşte oyuncularımızın birbirinden özel kamera arkası paylaşımları. Herkes büyük bir sabırsızlıkla Cuma akşamını bekliyor. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Seyran ve Ferit ayrılacak mı? Seyran Antep'e gidecek mi? Tabii tüm bunların hepsini anında sizlerle paylaşacağım. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.